Artık her şey hazır. İlk düdük, mücadeleye Fenerbahçe başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Recep. İki Fenerbahçeli'nin arasına girdi. Çıkmayı da başardı. Şimdi Dialiba yerden pası. Sinan hareketlendi. Gol pozisyonu. Kaleci çıktı. Sinan'ın vuruşu direkten dışarıya.
%100 gol pozisyonu.
Akın Çorap Giresunspor gole çok yaklaştı. Bu pozisyonda Sinan'la. Aykut Kocaman cezalı olduğu için locadan takip ediyor mücadeleyi. Ahmet'ten şimdi Dialiba'ya doğru. Kameni yine çıktı. Dialiba gol pozisyonu. Topu ağlara gidiyor. Gol! Dialiba topu ağlara yolladı.
Dialiba ile son derece doğru bir koşu. Fenerbahçe defansının bir anlık uyuması Giresunspor'u 1-0 öne geçirdi. Güzel gol oldu.
Dialiba ile 1-0 öne geçiyor Akın Çorap Giresunspor. Şener'den Atıf'a doğru. Atıf'ın önünde bir hareket alanı var. Dodo peşinde. Atıf çekti. Yerden Fernandao. Bir kez daha Atıf. Sağdan Dirar'ın katkısı var. Dirar şimdi bindirme yaptı. Daha sağdan Şener geldi. Nabil Dirar ortası. Fernandao gol pozisyonu ve gol! Samet topu ağlara yolladı. Skora denge geldi Kadıköy'de.
Yine Fernando iyi bir koşu yaptı ki ondan dönen topu Samet tamamladı. Erken geldi.
Fenerbahçe beraberliği işte böyle yakaladı. Bir kez daha izliyoruz. Köşe vuruşunu kullanacak sağ taraftan Fenerbahçe. Hasan Ali ve Atıf orada paslaşarak kullandılar. Atıf'tan bir kez daha Hasan Ali'ye orta geldi kale sahasına. Boşta kalan top. Gol pozisyonu, dışarı gidiyor top. Çok önemli bir fırsat daha. Elif Elmas orada. Pozisyonun içindeki isim. Elif Elmas hareketlenen arkadaşını aradı Fernandao. Boşa çıkan Nabil Dirar. Sağda Şener var. Dirar iki kişinin arasına girdi. Pasını verdi Atıf'a. Solda boşluk var. Atıf bir çalım. İkinci hamle. Atıf yeniden mükemmel. Mükemmel bir gol Atıf. Atıf Şeşu'yla 2-1 öne geçiyor Fenerbahçe. İşte Atıf'ın gol sevinci.
Ayak içiyle öyle bir yere bıraktı ki topu kaleci Anıl'ın çok yapacak bir şeyi yoktu.
Atıf'ın golü bir kez daha izleyelim. Ceza sahasının hemen dışından işte böyle gönderiyor topu ağlara. Çok iyi bir falso vermiş.
Dodo müthiş bir falso vermiş, evet.
Çok net, çok güzel bir gol vuruşu.
Onur'dan ileri doğru Sinan'ın bulunduğu bölgeye Ahmet hareketlendi. Sinan ceza sahasına yöneldi. Ahmet orta şansı arıyor. Doğrudan kaleye. Üst direkten dışarı gidiyor. Bu orta şut karışımı vuruşlardan ikinci bulduğu şans. Onur'un da bindirmesi var. Yerde kaldı Sinan. Penaltı bekliyor. Akın Çorap Giresunsporlu oyuncular. Koray Gençerler oralı değil. İkinci yarıya Akın Çorap Giresunspor takımı başladı değerli futbol severler. Roman Neustadter, Nabil Dirar sıyrılamadı rakibinden. Volkan. Şimdi Recep. Bir derinlemesine pas. Enrique 3 Fenerbahçe'nin arasında yerde kaldı. Koray Gençerler hiçbir şey yok oynayın dedi.
Şurada arkadan bir temas var.
Ceza sahasına hemen girmeden bir hamle var sanki.
Evet, var.
Muhammed. Şimdi Enrique uzaklardan vurdu dışarıya. Enrique Almeida. Etkili bir vuruştu. İşte bu şutu çıkardı.
Çok
Kameni de ileride yakalandı.
çok uzak mesafe ama müthiş vurmuş.
Müdahale etmesi zor olurdu.
Hani
Enrique offside'da. Şimdi seken top ona geldi.
pas oldu, evet.
Bir şans oldu. Offside bayrağı havada Sinan için. İki gol adamı da offside'dan kaçamadı az önceki atakta.
Kaçın.
Atıf. Samet koşu yaptı. Oğuz Kağan. Geriye doğru Nabil Dirar. Sağda boşluk var. İsla. Daha sağda Şener. Karşılayan Hüsamettin. Şener üzerine gidiyor rakibinin. Şener bastı topun üzerine Marussia Isla. Yerden orta. Solda Ado bıraktı. Son anda bir müdahale. Şener yerde kaldı. Abdülkerim'in müdahalesi var. Köşe gönderi işaret ediyor Koray Gençerler. Artık 90+2'de de son anlar değerli futbol severler. Son düdüğü çalıyor Koray Gençerler. Fenerbahçe yarı finalde.